Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ceset gizleyeceğiz. Bu oyun benim için çok güzel bir oyun. Ama kapattığı için güzel bir oyun abi. Oynayayım şu oyunu. Size anlatayım şimdi bunun nasıl bir oyun olduğunu. Öncelikle eğitim modundan başlayalım da size anlatabilirim. Şimdi yakında bir arkadaşımız geliyor ve evimize gelen başka birisi olsun istemiyor. Öncelikle şu herifi ben atarak öldürüyorum. Olmadı. Bıçağı değdi veya bıçağı atıp ona değdirerek, yani yeter ki bıçak değsin, bunlardan birine saklıyoruz. Ama ben adam yaşadığı için şimdi bizim eleman geliyor. Ben de bir kutuyu ters çevireyim. Tamam. Geldi. Yani normalde ev modunda bu eleman bütün odaları dolaşıyor. Ama bak mesela arkadaşı dışarı at tuşu var. O tuşa basarsanız eğer, keşke Robux'um olsa da size göstersem. Arkadaşınıza bildiğiniz koyuyorsunuz. Yani bu bir sonraki adıma geçmek için para ver anlamında bir şey. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Ama mesela şu açılıp kapanmıyor. Ona nasıl? Burada kapıyı aç diyor da burada kapı yok ama normalde ev modunda kapı oluyor. O kapıyı bizim arkadaş geliyor. Şöyle saklayalım.
Bak şimdi arkadaş görecek şimdi bu cesedi. Bakın görüyor, koşuyor. Ama arkadaş gelmeden cesedi saklarsanız şey oluyor. Yani böyle bir oyun. Şimdi bir de bunu normal modda evde deneyeceğiz. Evde derken gerçek hayatta değil tabii ki. Şimdi oğlum kapıyorlar ha bütün haritaları. La yeter lan yeter. Evet arkadaşlar, şimdi tek kişilik girdik. Gördüğünüz gibi bu evde direkt şöyle yapıyoruz. <coughs> Yeni uyandım, kusura bakmayın sesim böyle. Şimdi girdik. Çıkartıyor. Şimdi adamı benim tarzımda cesedi saklayacağız. Lan bir dakika, arkadaş çabuk geldi. Ya yanlışlıkla dolabı açtım lan. Allah, canlandıra bastım, yeniden başlat. Arkadaşlar işte böyle bir oyun. Yeniden başlat. Ya işte şöyle, oyunun amacı bu. Yani bildiğiniz arkadaşınız geliyor. Siz de bıçakla yabancıları zapt edip hareket etmemelerini sağlıyorsunuz. Ama konuşabiliyorlar. Bağıramıyorlar. Merhabaymış. Göstereceğiz şimdi sana merhabayı. Bak arkadaş hemen de geliyor. Bak. Normal modda biraz hızlı oluyor ama kolay modda cesedi alıp aldı ama cesedi kestiğiniz gibi gelmiyor. Tamam. Onu bilgisayarda daha iyi oynanıyor.
Oğlum saksımı devirmişsin lan. Oha, bıçağı nasıl görmedim merak ediyorum. Evet işte oyunun amacı böyle arkadaşlar. Ama benim aklıma bir şey takıldı. Bakalım. Şimdi ben böyleyken reset çeksem arkadaş beni başka birisi olarak mı görür? Lan oradakini nasıl gördün? Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyun. Görüşmek üzere, bay bay.